Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonlarını aktifleştirmeyi unutmayın. Sevilen dizimiz Kan Çiçekleri'nde en son Dilan Baran'ın annesinin şalını yanına bıraktıktan sonra kalbi durdu. Doktorların müdahalesiyle Baran'ın duran kalbi tekrardan çalıştı. Cevriye Emine'yi evden kovsa da Emine gitmiyor. Kader yine Azade'nin etrafında pervane gibi dönüyor. Baran gözünü açar açmaz adaklar kesilecek diyerek Kader'e emir veriyor. Gül az da olsa Dilan'a destek oldu. Olanlardan Gül de pişman oldu. Dilan artık aşkının imkansız olduğunu düşünüyor. Sabiha söylediklerinin Baran'a anlatsa belki bir çıkış yolu bulunur. Fırat Gül'e Dilan'ı ne için zorladığını sordu. Konuşmaların yarısını duymuş gibi Fırat da sürekli Gül'ün üzerinden gözlerini almıyor. Baran'ı görmek için Kudret ilk Dilan'ı seçti. Dilan Baran'ın yanına girdi ve kurtulmasından çok mutluydu. Sabiha soğukkanlılıkla ailenin etrafında gezmeye devam ediyor. Baran'ın odasına girince Baran Dilan'ın elini sıktı. Sabiha'nın odasının Hasan bastı. Sen mi yaptın diye Sabiha'ya hesap sordu. Çünkü Sabiha ile Hasan aslında burada suç ortağı. Kudret ve Cihan Baran'ı vuranları araştırmaya başladı. Halbuki burnunun ucunda ama göremiyor. Baran'ın yanında kalması için Azade yine Dilan'a kızdı. O anda Kudret gelip Baran'ın yanında kalması gereken kişinin Dilan olduğunu söyledi. Yeni bölümde Sabiha hiç boş durmayacak. Aynı şekilde Dilan'a baskı yapmaya, tehditler savurmaya devam edecek. Diğer bir yandan Hasanlardan da kurtulmaya çalışacak. Fırat Gül'le Dilan'ın aralarında ne konuştuğunu araştırıp takip edecek. Cevriye evlatlık aldığı kızının annesini evden kovunca Emine boş durmayacak, kızı kaçıracak. Baran bu bölümde gözlerini açacak. Dilan az da olsa Sabiha'yı yakalayıp birazcık hırpalayacak. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Mutlaka yorumlara fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup zil butonlarını aktifleştirmeyi unutmayın.